annem. Ne yapıyorsun? Sağ iyi. Sen ne yapıyorsun? Ben neredesin kaç gün? Ya sana dedim ya annem rahatsızdır. Ben acilen bin göre gitmek zorunda kaldım. E sen ne kapatıyorsun ya olur mu böyle? Ya kart evde bırakmıştım ondan yani. Ben döndüm. Kusura bakma sen ne yapıyorsun? Ben moralim sıfır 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 sıfır. Niye? Niye ne oldu ya? Sen bilmiyor musun? Ya kusura bakma dedim ya ya. Abartma lütfen. Sen neredesin? Ben seni dizledim. ay canım benim. Sana var ya. Sana orada ye yerim yerim. Yok ya. Vallahi <laughs> öperim yerim. Tamam tamam anladım. Ne yapıyorsun? Sağ olasın. İyi de seni düşünüyorum. Sen beni düşünseydi yemin ederim her dakika beni arayacak. Tamam senin numaran kartta kaldı, Cidre'de kaldı. Ben Bingöl'e gittim. E ee, ne var ne yok? Hiç. Seni özledim. Ben de seni çok özledim. <laughs> Ay canım benim, seni seviyorum. Teşekkür ederim. Sen telefonu kapatma, ben biraz sonra seni arayacağım. Tamam. Söz mü? Söz söz. Bekliyorum ama. Beni öpsene. Yok ama seni öpmem. Ne için? Sana dedim ya olmaz. Sen yok. Öpmem. Ben öpüyorum. Tamam. Tamam görüşürüz. Say canım benim seni var ya. Seni öpeceğim. Hadi canım ben.